AK Parti'de kongre süreci devam ediyor. AK Parti Kütahya İl Teşkilatı İl Kongresi'ne hazırlanıyor. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz Kütahya'da konuştu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, partisinin Kütahya İl Teşkilatı'nın ziyaretindeki toplantıda kente parti il yöneticileriyle istişare için şehir çalışmaları kapsamında geldiğini söyledi. Yerel seçimlerde sandıktan çıkan sonucu dikkate aldıklarını belirten AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, Cumhurbaşkanımız sandığın söylediklerini bir talimat kabul edip önümüzdeki süreci planlayacağız demişlerdi. Aynen o yolda ve o doğrultuda hareket ediyoruz. Koşar adım çalışıyoruz. Allah'ın izniyle de önümüzdeki süreçte göreceksiniz. Ülkemize hizmet yarışında iktidar olduğumuz 2002'den bu yana verdiğimiz bu büyük mücadelenin taçlanacağı daha güzel hizmetleri yaparak ülkemize hizmet etmenin verdiği mutluluğu yüreğimizde hissederek ülkemiz insanının da hayır duasını alıp beraberinde Allah'ın rızasını, geleceğine inandığımız bu kutlu mücadelede gayretle koşmaya devam edeceğiz dedi. Partilerinin kurumsal parti olduğunu, insan odaklı hizmet ettiklerini ifade eden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz ayrıca şunları söyledi.